Tatilde kamp sandalyenizi ve şemsiyenizi özgürce yerleştireceğiniz bir kumsal, serinletici, akvaryum gibi bir deniz mi arıyorsunuz? Buyurun. Şezlong birlikleri tarafından işgal edilmemiş Dikili plajları sizi bekliyor. Dikili, Bergama Voyvodası Kara Osmanoğlu'nun bölgeye zeytin fidanları diktiği için mi, yoksa İngiliz düklerinin tatil için burayı tercih ettikleri, yani Dük ili olduğu için mi bu adı aldığı hala bilinmiyor. Voyvoda'nın diktiği zeytin fidanları artık bölgeye yayılmış. İngiliz düklerinin yerini ise büyük ölçüde yazlıkçılar almış. Ama Dikili'nin hala aydınlatılamayan bir sırrı daha var. O da denizde saklı. İzmir'in Dikili ilçesi akvaryum berraklığındaki denizi kilometrelerce ve kum plajlarıyla ünlü. İlçe merkezinde uzanan sahil sanki ikiye bölünmüş. Altınova yönündeki sahilde gündüz ve gece yaşamı daha hareketli. Bu kesime Gençlik Yolu adı verilmiş. Halka açık plajlar, canlı müzik yapılan kafeler ve lokantalar bu bölgede. İlçe merkezinin Çandarlı yönündeki kesiminde de denize girilecek yerler ve parklar var. Bu sahil daha sakin. Özellikle akşam saatlerinde parklara akın oluyor. Hem serinlemek hem de sosyalleşme amacıyla. Dikili güzel heykellerle süslü. Merkez kavşakta Bülent Ecevit var. Yüzü denize, Nazım Hikmet Parkı'na dönük. Nazım Hikmet Parkı halkın nefes aldığı bir alan. Önünde de halk plajı var. İster sandalyenizi atın, ister gün boyu iki yüz elli liraya şezlong kiralayın. Ve ilçenin Atatürk heykeli. Kentin kalbinin attığı yer.
Dikili sahilleri halka açık. Bu anlamda diğer turizm beldelerine örnek durumda. Geniş kumsalda otellerin önünde şezlong ve şemsiyeler var. Ama bu alanlar da sınırlar içine alınmamış. Herkes serin sulardan rahatça yararlanabiliyor. Dikili'nin karşısında Yunanistan'ın Midilli Adası bulunuyor. Limandan iki ülkeyi bağlayan deniz otobüsü seferleri yapılıyor. Limana zaman zaman Bergama'yı ziyareti amaçlayan turistleri taşıyan yolcu gemileri de yanaşıyormuş. Ama daha çok yük gemileri görülüyor. Biraz da kent merkezine bakalım. Sahilde turistik balık ve et lokantaları var. Ara sokaklara girdiğinizde yerel halkın tercihi lezzetler de karşınıza çıkıyor. İşte bir köfteci.
Nedir köftenin özelliği Yüksel Usta?
Dikili özel.
Nesi özel?
Köftesi güzel.
Dikili'de tarım ağırlıklı ama balıkçılık da var. Tezgahlarda her mevsim taze balık görmek mümkün. Gelelim Dikili'nin büyük sırrına. Sahilden kırk elli metre açılanlar deniz içinde adeta bir duvarla karşılaşıyor. İşte drone ile görüntülediğimiz deniz içindeki bu taş set. Limandan Kabakum mevkiine kadar uzanıyor. Doğal mı, insan eliyle mi yapılmış belli değil. Hakkındaki rivayetlerse fazla. Kimi bunun ilçede bin dokuz yüz otuz dokuz yılında meydana gelen altı nokta altı büyüklüğündeki depremle yolun deniz altında kalmasıyla oluştuğunu söylüyor. Kimi de deniz altında kalmış antik kral yolu olduğunu öne sürüyor. Geçtiğimiz yıllarda bu setin Kabakum tarafında Aterneus antik kentinin liman kalıntıları da bulunmuş. Taş set hakkında yapılmış ayrıntılı bir araştırma yok. Ağırlık kazanan görüşse bin dokuz yüz otuz dokuzdan çok önce meydana gelen büyük bir depremde oluşmuş tektonik bir yapı olduğu.
Evet, Dikili'nin denizdeki sırrı henüz çözülebilmiş değil. Buraya tatile gelip yüzerken deniz içinde taş yolla karşılaşırsanız şaşırmayın. Belki de dikkatlice üstüne çıkıp deniz ortasında yürümeyi bile deneyebilirsiniz. Dikili yakınındaki Bademli Köyü koyları ve Maldivler olarak tanınan adalarıyla da turizmin ilgi çeken bir merkezi. Yazlık evler beldesi olsa da her bütçeye uygun otel ve pansiyonlar da var. İlçede Aterneus ve Pita antik kent kalıntılarını, yine yakındaki Çandarlı Kalesi'ni, Nebiler Şelalesi'ni, Atatürk Botanik Bahçesi'ni ve Ilıcalar'ı ziyaret edebilirsiniz. Bu gezilerden sonra yorgunluk atabileceğiniz en güzel yerse yine Dikili sahili olacak.